O akşam ev çok sessizdi. Saatler geçiyor ama kimse eve dönmüyordu. Telefon çaldı. Ekranda hala yazıyordu. Ağlamaklı bir ses duyuldu. "Oğlum, annenle baban trafik kazası geçirdi. Onlar öldüler." Ellerim titredi. Telefon yere düştü. Sanki bütün ev bir anda dondu. Sonra kapı çaldı, açtım. Annemle babam karşımdaydı. Üzerleri ıslaktı. Gülümsediler. Annem sarıldı bana ama o an bir şey fark ettim. Kolları çamur içindeydi. Soğuktu. Çok soğuk. Telefon yine çaldı. Ekranda yine hala. "Kapıyı sakın açma" diyordu. "Biz hastanedeyiz." Başımı kaldırdım. Annemle babam aynada görünmüyordu. Yalnızca ben vardım. Ve bir fısıltı duydum. "Biz geldik oğlum. Artık hiç ayrılmayacağız." Kapıyı kim için açtığını bil.